Bir numara!
Şşt, bırak, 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 bırak!
Bırak beni! Bırak canım, kürkümü alacağım!
Zaten seni gözün bir yerden ısırıyor.
Bırak!
Al bakalım kızcağızımı. Ayağına kadar getirdim bir daha. Ben ötekiler gibi banknot meraklısı değilim. Gözü olanın gözü çıksın. Sen benim köyümün delikanlısısın Ademoğlu. Al şu gül gibi kızı. Beni geri çevirme. Kendim için bir şey istiyorsam namerdim. Kaç gündür gözüne uyku, ağzına lokma koymadı. Senin için yanıp tutuşuyor. Eriyip gitti kızcağız. Sana tutulmuş, sevdalanmış. Bak ben muhtarlıktan oldum, yine sana kızmıyorum. Al şu gül gibi kızımı. Hadi, he de!
Tamam kardeşim, tamam, sırayla!
Bir gün seni götürdüler köyünden. Hakkın selamını kesme dilinden. Kurtulamazsın Azrail'in elinden. Dünyalar senin olsa ne fayda? Adalet, adalet diye bağırıyor on bin kişi sokakta. Benden önceki güldürürse diye seni ocakta. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kişinin hakkı nerede? Adalet, adalet, on yedi milyar onların olsa ne fayda? Reis seçilmiş Deli Bekir Reis, kullar bekler paranın yarısını ne beis? Dünya bana baki değil, hep dünyalar senin olsa ne fayda? Gafil durma, adalet eyle adalet. Gafil durma, adalet eyle adalet. Adalet eylesen de kurtulamazsın Azrail'in elinden. Deryalar senin olsa ne fayda? Ling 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 ling. Ling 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 ling. Ling ling.
Hadi gülsene! Gülsene be! Gülsene! Hani gülecektin? Söz vermiştin! Hani Adem sözünde dururdu? Sözünde dursana salak herif!
Söz ha? Hemen bavulu alıp gidecektin. Arkanı dönüp bakar mıydın? Beni hatırlar mıydın?
Sana kim bakar be? Sen kendini adam mı zannediyorsun ha?
Bingöl kaçtı!
Bırakın
Kaçtı o çocukla!
Lütfen hanımefendi, sakinleşin lütfen.
Halbuki anka kuşunun tüyünü ben getirdim.
Sakinleşin, şöyle, şöyle alayım.
Benimle evlenmesi lazım. Köyde onunla ben yattım. Yanaklarını ben kızarttım. Kızlığını ben aldım. Beni mahkemeye ver. Mahkeme bizi zorla evlendirir. Onun namusunu ben aldım. Hani, hani senin için namus çok önemliydi. Kadının saçına bile dokunulmazdı. Öyle demiştin bana, değil mi? Öyle demiştin.
Bak İdris kardeş. Artık onun bakire olup olmadığının önemi yok. O artık milyarder kızı.
Ama... E,
Elini sallasa ellisi, belini sallasa tellisini bulur.
ama Ademoğlu...
Ayrıca seni sevseydi sana kaçardı.
Ya ilk ben yaptım onunla.
Demek ki onu sevmiş.
E, ama Ademoğlu kızlığını ben aldım onun. Mahkemeye ver beni. Ben...
Yahu İdris kardeş, milyarder kızının bakireliği önemli değil.
Ama onun... Onun kızlığını ben aldım.
Önemli değil diyorum bak.
Ben aldım. Onun yanaklarını ben kızarttım ben.
Bir numara.
Ben kızarttım onun yanaklarını. E, köy yerinde ben yattım onunla. Ben, ben yattım onunla, anladın mı?
Hadi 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 yürü be.
Beni mahkemeye ver. Mahkeme bizi evlendirir. Anladın mı? Bizi evlendirir mahkeme. Mahkemeye ver beni. Mahkemeye ver Ademoğlu. Onun namusu benden sorulur, anladın mı? Bırak beni! Onun namusu benden sorulur.
Hani erkek adam sözünde dururdu? Hani gülecektin be? Bunun hesabını soracağım sana!